4 tane 5 tane vekilimiz var. Allah rızası için bir gelsinler şuraya ya. Şey abi bir gelsinler bir desinler ya bir derdiniz ne, sorununuz ne, sıkıntınız ne ya? Yani seçimden seçime gelmekle bu iş bitmiyor ki.
Kışla Caddesi'ndeki esnafın tepkisi ve mağduriyetini 24 Ocak'ta ERTV Ana Haber Bülteni'nde dile getirmiştik. Esnaf ne bir siyasinin ne de bir yöneticinin kendileriyle ilgilenmediğini belirtip tepki göstermişti.
Malatya'nın tek ayakta kalan yerel yerleri, çarşı merkezlerini yıkmak bu kadar kolay mı ya? Malatya bu kadar sahipsiz mi?
Herkes artık isyan etmiş. Çarşı yok, cadde yok, alışveriş yok. Zaten iş durgun, aşağılar bitsin. Ondan sonra gelsin yıksınlar. Ama sesimizi duyuran yok.
Esnaf STK'sı nerede abi? Bir gün geldim seni sordu mu?
Yok.
Nerede abi bunlar?
Yok.
Sanayi odası nerede? Neredesiniz abi siz?
Hiç kimse yok.
Yani bilmiyorum ki. Yani hiç...
Ya vekiller de gezmiyor artık, bitirmişler.
Nerede?
Sizler olmasanız kimsenin haberi yok.
Vallahi billahi
kimsenin şehirden haberi yok.
Abi bir de bak.
Bugün şehrin kalbini yıkmaya çalışıyorlar. Hiç ne bir belediye başkanı adayları, ne bir milletvekilimiz, bizim oy verdiğimiz insanlar, Malatya'nın mangaldan kül bırakmayan, benim diyen insanların hiç kimse haberi yok.
Ya nerede bu devlet?
Bu haberimizin ardından akıllara gelen Kışla Caddesi esnafının nihayet halini sormaya başladılar. Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şevket Keskin, Kışla Caddesi esnaflarıyla bir araya gelerek yıkımına karar verilen Kışla Caddesi konusunda istişarelerde bulundu. Esnafın konuya ilişkin taleplerini tüm kurum ve yöneticilerle paylaşacağını belirtti. Kış zamanı durup durup şimdi mi yıkım akıllarına geldi diye sordu.
Konteyner vermişler. 21 tane esnaf da halen dışarıda. Bir de sizi kattıkları zaman ne olacak? Şimdi burada kış günü yani durdular durdular tam bir yıl geçti.
195, %95 yıkılanı bir yapın, bu tarafa doğru bir gelin. Ondan sonra bize de deyin kardeşim siz çıkın oradan baş üstüne. Kimse yıkılmazsa yapılmazsa
böyle bir tek.
Ordu evi alanının geçici işyerlerine dönüştürülebileceğini kaydeden Keskin, Kışla Caddesi'ndeki esnaflara şehir merkezinde vatandaşların ulaşabileceği bir alan belirlenmeden ve tüm altyapısı bitirilmeden yıkımın yapılmaması gerektiğini belirtti.
Yıkacaklarsa orada önü yıksınlar, yerini temizlesinler, bize yer yapsınlar, burayı yıkmadan. Biz ufak ufak taşınalım hepimiz. Taşınmaya diye bir şey yok.